Lütfen derin ve düzgün nefes alın. İsterseniz oturun, isterseniz bir yere uzanın. Meditasyon süresince derin nefes alışverişinize devam edin. Tüm vücudunuzun gevşek olmasına, rahat olmasına özen gösterin. Vücudunuzun dik ve düzgün olmasına özen gösterin. Kollarınızı gevşekçe iki yana doğru bırakın. Uzanırken ya da otururken omurganız dik olsun. Ayaklarınızı birbirine paralel yerleştirin. Elleriniz avuç içi yukarıya bakacak şekilde açık dursun. Gözlerinizi kapatıp birkaç tane daha yavaş ve derin nefes alın. Her gece yatmadan önce bu meditasyonu Başmelek Mikail ile çalışmayı yapabilirsiniz. Lütfen şunları dinleyin. Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail, şimdi bana gel. Benim sevincimi, enerji ve hayati tüm negatif eterik korku bağlarımı kes. Beni bu negatif hallerden temizle. Bunları Tanrı'nın, Allah'ın sevgi dolu beyaz ışığı ile doldur. Teşekkür ederim. Yüce Allah'ıma ve Başmelek Mikail'e teşekkür ederim.
Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail enerjisi bana aksın ve uygun şifa, onarım ve arındırmayı gerçekleştirsin. Bütünün hayrına olacak şekilde Yüce Allah'ıma ve Başmelek Mikail'e teşekkür ederim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, iyice konsantre olalım ve Başmelek Mikail'in enerjisini daha derinden, yavaşça ve dikkatlice bize doğru aktığını, enerjiyi içimizde hissetmeyi yaşayalım. Derin bir nefes daha alın. Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail, şimdi bana gel. Bu zamana kadar istemeden topladığım tüm negatif enerjilerimi arındır. Beni negatif enerjilerden temizle. Başmelek Mikail'in elinde çan şeklinde bir vakum olduğunu hayal edin. Başucunuzda duruyor ve elindeki o vakumla vücudunuzdaki bütün negatif enerjiyi temizliyor. Lütfen bunu hayal edin arkadaşlar. Başucunuzda Başmelek Mikail ve vücudunuzdaki bütün negatif enerjiyi arındıran bir vakuma sahip. Çan şeklinde olabilir, çember şekilde olabilir. O vücudunuzdaki tüm negatif enerjileri görselleyin. Siyah bulutlar gibi görünebilir. Sisli bulutlar gibi görünebilir. Ayaklarınızdan başlayın, yukarıya doğru tüm vücudunuzu tarayın. Lütfen. Sakin olun, rahat olun bu çalışmada. Melekler sizin için çalışıyor. Harika.
Tüm negatif enerjiyi temizliyor. Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail, tüm negatif eterik korku bağlarımı kes. Beni tüm negatif enerjilerden temizle. Bunları Allah'ın sevgi dolu beyaz ışığıyla doldur. Yüce Allah'ıma ve Başmelek Mikail'e teşekkür ederim. Şimdi Başmelek Mikail enerjisiyle kendimize şifa vereceğiz. Derin bir nefes daha alın. Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail'in enerjisi, o mavi, güzel, arındıran, temizleyen enerjisi bana aksın ve uygun şifa, onarım ve arındırmayı gerçekleştirsin. Bütünün hayrına olacak şekilde uygulansın. Yüce Allah'ıma ve Başmelek Mikail'e teşekkür ederim. Başmelek Mikail enerjisi ile bir başka arkadaşımıza, tanıdığımıza niyet ederek gönderebiliriz. Şu şekilde, eğer arkadaşınıza ya da tanıdığınız yakınınıza enerji göndermek istiyorsanız, ben Allah'a, Tanrı'ya dua ediyorum. Bu şekilde başlayın. Derin bir nefes daha alın ve konsantre olun. Ben Tanrı'ya, ben Allah'a dua ediyorum. Ve ben şu arkadaşıma, bu yakınıma niyet ediyorum. Allah'tan bunun için yardım istiyorum. Ve Allah'a teşekkür ediyorum. Yüce Allah'ın izniyle Başmelek Mikail'in enerjisi bu niyetime aksın ve niyetimin gerçekleşmesine yardım etsin. Melek Mikail'e teşekkür ederim. Sizler için tekrarlıyorum. Ben Allah'a, Tanrı'ya dua ediyorum. Ben bu arkadaşıma Başmelek Mikail'in enerjisini yardımcı olmasına niyet ediyorum.
Allah'tan ve Başmelek Mikail'den yardım istiyorum. Yüce Allah'ımın izniyle Başmelek Mikail'in enerjisi bu niyetime aksın. O saf, arındıran mavi harika enerjisini bu arkadaşıma göndersin ve niyetimin gerçekleşmesine yardım etsin. Yüce Allah'ıma ve Başmelek Mikail'e teşekkür ederim. Şifa olsun. Sevgiler.